Öğretmenim, dün akşam fotoğraflarımız geçti elime. Sınıfta çektirdiğimiz fotoğraflar. Uzun uzun baktım da öğretmenim. Yine aynı gülümseme var yüzünüzde. Yine aynı tebessüm dudaklarınızda. Yine de yüzünüzde yorgunluğu yok senelerin. Hayatın anlamsızlıkları yok gözünüzde. Şimdi sizden çok uzak bir yerden size sesleniyorum öğretmenim. Size anlatıyorum. Adınızı yazıp kağıtlara, sevgi çiçekleri yapıyorum kenarlarına. Adınızı süslüyorum sonra. Ama siz olmadan anlamı olmuyor çiçeklerin. Düşünüyorum da şimdi, bir kuşun ardındaki cıvıltısınız bizlere. Lacivert göklerde parlayan yıldız, gökkuşağındaki yedi renk. İçimizdeki nefessiniz siz. Karlar yağarken etrafa, baharı yaşatırsınız bizlere. Doğruya esen bir rüzgarız şimdi. Eğer serin bir rüzgar esiyorsa içinizde, hemen şunu deyin kendinize: Öğrencilerim beni çok seviyor. Çünkü biz sizi çok seviyoruz öğretmenim.
Sabah güneşiyle beraber işte geliyor biri. Elinde kitaplar yine güldü günaydın dedi. Sabah güneşiyle beraber işte geliyor biri. Elinde kitaplar yine güldü günaydın dedi. Günaydın öğretmenim, yine geldim sana. Defterimde hayaller var, kurmayı öğret bana. Günaydın öğretmenim, yine geldim sana. Defterimde hayaller var, kurmayı öğret bana. Konuş benimle öğretmenim, hayatta bilemediğim neler var. Doğruları anlat öğretmenim, büyüyünce soracaklar. Konuş benimle öğretmenim, hayatta bilemediğim neler var. Doğruları anlat öğretmenim, büyüyünce soracaklar. Doğruları anlat dedi, elinde kağıdı kalemi. Masum hayalleri vardı, parlayan gözleri gibi. Doğruları anlat dedi, elinde kağıdı kalemi. Masum hayalleri vardı, Parlayan gözleri gibi. Hayatı bir sayfaya sığdırdı. Okudu, ağladı, dayanamadı. Beğenmedi çocuk böyle hayatı, karaladı tüm yazdıklarını. Hayatı bir sayfaya sığdırdı. Okudu, ağladı, dayanamadı. Beğenmedi çocuk böyle hayatı, karaladı tüm yazdıklarını. Beğenmedi çocuk böyle hayatı, karaladı tüm yazdıklarını. Konuş benimle öğretmenim, hayatta bilemediğim neler var. Doğruları anlat öğretmenim, büyüyünce soracaklar. Konuş benimle öğretmenim, hayatta bilemediğim neler var. Doğruları anlat öğretmenim, büyüyünce soracaklar. Kağıtlara sığmaz hayat, başı sonu bulunmayan. Yolun açık olsun çocuk, sabah yine erken uyan. Umut olsun gözlerinde, dünyaya güzel bakarsın. Barış olsun ellerinde, her kapıyı sen açarsın. Hiç kimseye boyun eğme, aman yolundan şaşarsın. Hayat seni yıpratacak, sıkı dur, sakın yıkılma. Hep böyle masum kal çocuk. Hayallerin var, unutma. Konuş benimle öğretmenim, hayatta bilemediğim neler var. Doğruları anlat öğretmenim, büyüyünce soracaklar. Konuş benimle öğretmenim. Hayatta bilemediğim neler var. Doğruları anlat öğretmenim, büyüyünce soracaklar. Konuş benimle öğretmenim, hayatta bilemediğim.
Neler var, doğruları anlat öğretmenim, büyüyünce soracaklar.
Sıcacık bir yuvadayız, hepimiz bir aradayız.
Öğretmenimi görünce coşarız biz, seviniriz. Canımsın sen öğretmenim, ışığımsın öğretmenim. Gönülden bağlıyız sana, ayrılmayız senden asla. Canımsın sen öğretmenim, ışığımsın öğretmenim. Gönülden bağlıyız sana, ayrılmayız senden asla. Sabırlısın, fedakarsın, öğüt verir uğraşırsın. Hiç durmadan çalışırsın, gülen yüzün hiç solmasın. Canımsın sen öğretmenim, ışığımsın öğretmenim. Gönülden bağlıyız sana, ayrılmayız senden asla. Canımsın sen öğretmenim, ışığımsın öğretmenim. Gönülden bağlıyız sana, ayrılmayız senden asla.
Gesi bağlarında dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim. Halımdan bilmiyor, ben o yarine eyleyim.
Gesi bağlarında üç topu gülüm var. Ey Allah'tan korkmaz, sana da bana ölüm var. Hey Allah'tan korkmaz, sana bana ölüm var. Ölüm varsa bu dünyada zulüm var. Atma garip anam beni dağlar ardına. Kimseler yanmasın, anam yansın derdime.
Sıcacık bir yuvadayız, hepimiz bir aradayız. Öğretmenimi görünce coşarız biz, seviniriz. Canımsın sen öğretmenim, ışığımsın öğretmenim. Gönülden bağlıyız sana, ayrılmayız senden asla. Canımsın sen öğretmenim, ışığımsın öğretmenim. Gönülden bağlıyız sana, ayrılmayız senden asla. Sabırlısın, fedakarsın, öğüt verir Taşırsın, hiç durmadan çalışırsın, gülen yüzün hiç solmasın. Canımsın sen öğretmenim, ışığımsın öğretmenim, gönülden bağlıyız sana, ayrılmayız senden asla. Canımsın sen öğretmenim, ışığımsın öğretmenim, gönülden bağlıyız sana, ayrılmayız senden asla.
Öğretmenim, dün akşam fotoğraflarımız geçti elime. Sınıfta çektirdiğimiz fotoğraflar. Uzun uzun baktım da öğretmenim. Yine aynı gülümseme var yüzünüzde. Yine aynı tebessüm dudaklarınızda. Yine de yüzünüzde yorgunluğu yok senelerin. Hayatın anlamsızlıkları yok gözünüzde. Şimdi sizden çok uzak bir yerden size sesleniyorum öğretmenim. Size anlatıyorum. Adınızı yazıp kağıtlara, sevgi çiçekleri yapıyorum kenarlarına. Adınızı süslüyorum sonra. Ama siz olmadan anlam olmuyor çiçeklerin. Düşünüyorum da şimdi bir kuşun ardındaki cıvıltısınız bizlere. Lacivert göklerde parlayan yıldız, gökkuşağındaki yedi renk. İçimizdeki nefessiniz siz. Karlar yağarken